Evet arkadaşlar, yeni bir seri başlatmak istiyorum. Bu ilk ve son serinin ilk ve son videosu olacak ama olsun, yine de bir şeyler denedim. Akıl sağlığınızı yitireceğiniz oyunlar. <laughs> Neyse. Bunun adı Machinarium demosu. Bu normalde 60 lira falan. Yani demosunu yükleyebildim. Şimdi bunu hiçbir bilgim olmadan oynayacağım. Bunu yapan firmanın bir sürü oyunu hala yükledim yani demosu ama hepsi paralı çünkü. Ne yapacağım şimdi bilmiyorum, hiç fikrim yok. Yani ben bunları fragmanlarından izlediğim üzere böyle akıl sağlığımızı yitirecek bir oyun. Ha, tamam. Tamam. Oh my god, çok iyi. Wow. Şimdi başka. Yani ya bu ne, bu ne? Kolla bacak lazımmış. Heh bak ona basıyorum 2 saattir. Bastım ona. Bas. Heh. Ha öyle mi yapacakmışız? <coughs> Ha şu mu acaba? Nerede ya bir şey? Her şeye basıyor. Nerede yani? Ha. Şuna basıyorum bak olmuyor. Burada ne var ki? Tamam arıyorum, nerede nerede? Ha, ona mı vereceğiz? Dur benim envanter nerede? Ya ben envanteri nereden açıyordum? Al al. Envanter nerede benim? Ha buradaymış. Al.
Eyvallah kardeş. Tamam. He, kolum da oradaymış. Kılavuz. Tamam. Gerçekten takıldı. Tamam. <coughs> Atla şuraya. Şuraya atla. Atlasana. Suya giremiyor muyum? İple mi alsam? Şu ipi bir al. Ha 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 ha. Aferin. Yeme lan yeme. Kullanırdık ya. Bak git şimdi şuraya. Ha. Al. Ah. Ha. Bu ipi al. Dışarı atsana. Şuraya geç bakayım. Al bunu şey yap, at dışarı. Allah Allah. Tamam orada da. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Boş ver ya. Çözeceğim ben bir şekilde bunu. Bak şuraya asacağız bence. Ha bir saniye tekrar göstersin mi? Şu damlayan şeyleri... Ah bak bak. Damlayan şeyleri göstermiş. Al bunu as oraya. Ya sene. Takamıyor mu? Bir ayağınla ittir, ayağınla. <laughs> Bunu nasıl yapacağım ya?
Öf, yine anlamadım. Dur. Aman. He, anladım. Bunları vuracağız galiba. Ha. Ha şöyle. Ya. Vallahi takıldım diyorum ya. Ya. Heh. Ya. Oğlum. Ne gıcık bir şey bu ya. Hah. Heh. Hah. Ya oğlum. Ya. Oğlum bak. Kafayı yiyeceğim. Yeter. Aa, ne yaptım lan? Bak bu normalde böyle, ben bunu böyle yaptım. Yürüyebiliyor muyum böyle? Çıkacak o şuraya bir yere mi çıkacak? Lan. Dur dur.
Aa, yaptım. Ya bak sorun buymuş işte ya. At şunu şimdi at. Heh, aferin ya. <coughs> Heh, at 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 at. Yallah. Çevireceğim mi şimdi bunu? Geri çek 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 çek. Heh. Uyut. Tak şunu şimdi. Oh, çok şükür ya. İyi, al, yaptın ya. Allah'ım. Ne yapacağız şimdi? Git. Lan ne oluyor? Çek lan şunu. Sen de git, sen de git. Kalk kalk kalk. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Git lan. İzlemem mi lazım? Aa, dönebiliyor muyum? Şey dönüyor. Hay ben senin. Bak bunu kafana geçir. Hah. Yaptı lan. Gir o boyaya gir. Çık. Bakayım ne olacak. Çubuk. Bunu da mı ye? İpucuna bakayım. Anlamadım valla. Neyse. Yukarı çık. İn tamam, in in. Lan kaldım böyle ya. Ha, bir üste koyacağız. Şuraya koyacağım bak. Ha? Koy oraya. Ha, çık şimdi. Al alttakini. Ay dur bir basmayı ha. Şimdi al bunu koy oraya. Ha? Ne yapacağım, ne yaptığımı bilmiyorum şu an ama herhalde mantıklı bir şey yapıyorum. Bak al alttakini al. Alsana. Yapacağım.
Ha çık. Al alttakini. Çık tamam çık. Al al. Bir tane daha çık. Şu lambaya vur bakayım. Ne var, hiçbir yok yok ay. Ha onu da kafanın ucuna tak. Bak geri zeka. Ha kafanın ucuna tak bunu. Yok şey kafanın ucuna takacağım. Ya oğlum kafanın ucuna ha. Ha. Dur bir. Şuraya geç. Heh. Kafanın ucuna tak bunu. Bir kafanın ucuna tak. Tamam hadi ya. Dur bakayım al şunu. Heh. Al al. Şunu al lan şunu. Sen şunu bir kafanın ucuna taksana. İşte tak. Tamam şuradaki çubuğu al bakayım. Çubuk al çubuk. Çubuk. Lan çubuk al. Ha şimdi mi takacaksın? Ya hayır hayır. Basma. Bir tane daha şundan al bakayım. Heh. Heh buldu. Aa vallahi bir şey bulduk. Dök bakayım bunu üstüne. Lambaya mı dökeceksin? Birleştir. E. Çık bakayım şöyle. Ha. Ya da dur lan şöyle yap. Ha şurada ip varmış. Dur. Geç bir şuraya. Ha. Kuşu mu yakalamam gerek? Kuş gel. Kuş. Ha bunu biliyoruz. Ha. Kafandakini çıkar. Heh bak. Bunu birleştir. Tamam bununla bunu birleştir. Bununla bunu birleştir. Birleştir. Bak. Seni bıçaklarım çocuk. Ha. Şimdi birleştir. Tak kafana. Tak tak tak. Ha. Al bunu da koy.
Çocuk seni yerim bak. Ah, anam ne yapacağız? Heh. Şimdi sor bakayım. Çek lan şeyi. Heh. Ho. Ho. E e. E e e e sana e. Bu ne lan? Kamera mı var ya? Bak. Heh. Anladım. Şimdi çıkar onu. Sok şuraya bak, şuraya sok. Heh. Sok oraya. Heh. Anladım ya. Şimdi kafana tak. Şimdi sor. Hadi yavrum. Hadi. Yürü. Yürü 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 yürü. Bir tık küçülsem mi? Neyse. Allah geri zeka. Robert geçmesin. Şunu aç bakalım ne olacak. Vay. Gir şuraya bakayım. Az önce niye kollarını öyle yaptı? Envanterimde bir şey yok. Şuradaki şeyi al. Hah. Bak. Şu ucu var ya, şu ip var şurada. Dur lan. Şurada bir ip var ya. Oğlum sen de alamıyorsun. Kafanın ucuna tak şunu. Ya kafanın ucuna tak dedim, oraya değil. Çıkart şunu, çıkart şunu. Aa.
Ha tamam. Koş. Lan. Ha, dur ipucu. Ha. Bir saniye, what? Onu nereden yapacağız? Ha şurada gördüm. Burada. Bence şu deliklerden tırmanacağız. Çık lan şuraya. Şuraya tırman lan bir dur. Dur bak bir çık şuraya, şuraya çık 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 çık. Tırman lan. Tırman. Ha anladım. Dur. Tırman şuraya, tırman tırman. Bak tırman tırmanca. Çocuk beni anlamıyor. Tamam dur, şuradan tırmanacağız o zaman. Çık bakayım şuraya. Hah. Lan bir işe yaradı ya.